Teknolojinin sürekli yenilenmesiyle birlikte elektronik ekipmanların geri dönüşüme kazandırılması zorunlu hale geliyor sevgili izleyiciler. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Almanya'da kurulan Exitcom iki bin üç yılından itibaren ülkemizde de faaliyetlerini sürdürüyor. Genel Müdür Sayın Murat Ilgar'a mikrofonlarımızı uzattık ve bakın sektörle ilgili Sayın İlgar bize neler anlattı.
Atık sektörü, tehlike yaratan kimyasalların çevreye verdiği zararlara yol açan ana sektörlerden biri olarak iklim değişikliği ve küresel ısınmada önemli rol oynamaktadır. Sektörde ülkemizin lehine hizmetler sunan, ortalamanın çok üzerindeki kazanım oranlarına ulaşan Exitcom, her biri birer çevre gönüllüsü olan uzman kadrosu, yenilikçi ve dinamik yönetim anlayışıyla yaşanabilir temiz bir çevre ve gelecek yaratma hedefiyle faaliyetlerini hızla sürdürüyor.
İsmim Murat İlgar, Exitcom Recycling Türkiye ve Almanya Genel Müdürüyüm. Ee, elektronik e, üzerine eğitim gördüm. doksan yediden e, doksan yedi yılında biz Almanya'da telekomünikasyon sektörü üzerine faaliyet göstermekteydik. Daha sonra e, doksan dokuzda geri dönüşüm sektörüne girdik. E, daha sonra bu sektörün Türkiye'de olmadığını gördük. E, ve iki bin üçte Türkiye'ye sektörün olmadığından dolayı yine aynı şekilde Arabistan, Azerbaycan da keza bu şekilde. E, sektörün olmadığı ülkelerde e, ilk olarak e, çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Firmanın genel müdürü Murat İlgar, hangi alanlarda hizmet verdiklerinden bahsediyor.
Şimdi Türkiye'de biz e, Avrupa'da olduğu gibi e, gerek e, bu elektronik atığın toplama sistemleri vardır. İşte bu sistemler belediyeler üzerinden. Yine bu sistemler e, elektronik e, malzeme satan, e, elektronik e, malzeme satan market zincirleri üzerinden mevcut kurmuş olduğumuz sistemler var. Yine bunun dışında e, Türkiye'deki birçok e, marka, kurumsal firmanın elektronik atıklarının geri dönüşümü, bunların imhasıyla alakalı faaliyetlerimizi sürdürüyoruz.
Elektronik atıkların firmaları tarafından nasıl bir aşamadan geçtiğini dile getiren Murat İlgar, lisanslı firmalarla çalıştıklarının altını çiziyor.
Buraya gelen atıklar kategorilerine göre ayrıldıktan sonra tehlikeli, tehlikesiz diye daha sonra bunlar tehlikeli atıkların içerisindeki malzemeler, e, zararlı malzemeler bertarafa gönderilmek ve imhaya gönderilmek şekliyle, yararlı malzemeler de içerisindeki işte demiri, bakırı, alüminyumu ayrıştırıldıktan sonra mümkün olduğu kadar malzemelerin e, Türkiye'de kalması, eğer ki Türkiye'de geri dönüşümü olmayan e, şeyler de, malzemeler de e, Avrupa'ya gönderiyoruz. Kesinlikle e, Hong Kong'tur, bu tür uzak doğu ülkelerine bu tür ihracatlar yapmıyoruz. Çünkü bizler lisanslı firmalarız. Lisanslı firmalarla, e, lisanslı firmaların olduğu ülkelerle çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Kimyasal atıkların zararlarından bahseden İlgar, teknolojik bazı cihazların insanların aleyhine kullanılabileceğini vurguluyor.
bir gram e, Mesela buzdolabında bulunan bir gram C F C gazı yaklaşık yirmi bin kat egzoz gazından daha tehlikelidir. Yine mesela lambalar, floresan lambalarda bulunan bu civa gazı, diyelim ki burada bir hamile bayan varsa, bundan bakırılsa çocuğuna kadar geçebilir. Onun dışında bilgi güvenliği vardır. Bu bilgi güvenliği çok önemli bir konudur. Özellikle bankalarda, özellikle devlet dairelerinde. Yani sizin bilginizin kayıtlı olduğu bütün bilgisayarların içerisindeki hard disklerin bir şekilde imhası olması lazım. Veya cep telefonlarınız. Cep telefonunuz hurda olduğu zaman nereye gidiyor? Bunların seri numaraları kimler tarafından kullanılıyor? Veya yine bunların içerisindeki bilgilere dikkat etmek lazım. Yoksa e, ehil ellere geçmediği süre içerisinde bunlar sizin aleyhinize kullanılabilir.
Gelecek hedeflerinin daha çok yatırımlarla güçlenmek olduğunu söyleyen Genel Müdür Murat İlgar, firmaların atıklarını lisanslı firmalara vermesi gerektiğine vurgu yaparak konuşmasını tamamlıyor.
Gelecek için tabii Exitcom olarak e, yatırımları düş, yatırım planlarımız var. Buzdolabı geri dönüşüm tesisini kuracağız. Bu sene itibariyle Arabistan'da ciddi bir yatırım yatırımımızı geniş gerçekleştiriyoruz. Yine e, Azerbaycan ve Türkiye Cumhuriyetleri açılmayı düşünüyoruz. Bunun dışında e, düzgün firmalarla, kendi ispat eden firmalarla da bayilikler vermeyi düşünüyoruz. Atık olayı ciddi bir olaydır. E, tabii hurdacı kardeşlerimiz var bu zamana kadar. Biz bunlara hiçbir şey demiyoruz. Onlar da bilmediklerinden birçok hata yapıyorlar. E, atıklarını e, lisanslı firmalara versinler. Firmalar atıklarını lisanslı firmalara versinler ve bu firmaları denetlesinler. Çapraz denetimler istesinler. Belgeleri sırf yeterli değil maalesef. İstediğimiz Türkiye'de legal sektörün gelişmesi için herkesin yardımcı olmasını istiyoruz.
It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life.